Merhaba arkadaşlar. Bugün size makrome iplerle nasıl yaprak yapacağınızı göstereceğim. Bunlarla eşya, süs eşya, bunun gibi anahtarlı, karavanınız için süsler. Ben iki arkadaş, iki kardeş için böyle birinci anahtarı yaptım. Şimdi ise ikinci anahtarı yapacağım. Bunun için iki tane ip alıyoruz ve böyle kıvırıyoruz. Şu şekilde. Ondan sonra bunu gövdemizi böyle yapıp altına sokuyoruz. Gövdemizi de uzun bir ip kesip ikiye kıvırıyoruz. Sonra da bant yardımıyla tutturuyoruz. Bunları böyle yaptıktan sonra bir tane daha ip alıyoruz. Aynı boyutta olması önemli ama makasla keseceğimizden pek sıkıntı yapmıyor. Ondan sonra bu ipi böyle koyduktan sonra bunu da alıp şöyle koyuyoruz. Ondan sonra bu iki ipi şöyle çekiyoruz. Bu iki ipi de şuradan sokup böyle çekeceğiz. Ben sizin için yeniden yapımını göstereyim. Şöyle. Şöyle. Bunda şöyle. Ama sonra bu ikisini çekiyoruz. Ve böyle oluyor. Bu iyice sıkıyoruz ve yukarı doğru atıyoruz. Şöyle yukarı doğru itiyoruz. Evet arkadaşlar, tarağımızla bu şekilde taradık. Ve makasımızla da böyle uzun kalan kısımları da kestik. Şimdi ise bunu daha sağlam yapmak için saç spreyini sıkacağız. Şu köşelerini sıkmak, şu ortasına, köşelerine. Evet arkadaşlar, anahtarlıklarımızı yaptık. Süslemelerini falan da yaptık. Umarım arkadaşlarım sever. Siz de böyle arkadaşlarınızı, ailenize böyle anahtarlıklar, böyle göz nuru, el emeği, göz nuru eşyalar yapabilirsiniz. Hoşçakalın.